İslam dininde namaz kılmak o kadar mühim bir vazife ki, Müslüman erkeklerden namazı hiç affetmiyor Allahu Teala. Ancak iki sebeple namazı affediyor. İki sebeple ancak namazı affederim, namaz kılmazsa kabul ederim diyor. İki sebeple. Buradan başka bir hükme geçeceğim şimdi. Allah göstermesin, bir insan aklı çıkar da deli olursa, deli deli, aklı çıkar da deli olursa o adamdan namaz düşer, Allah sormaz. Birincisi bu. Namazı terk etmesi için birinci sebep bu. İkincisi de ruhu bedeninden çıkar da ölü olursa, ölürse namaz düşebilir. Demek ki aklı çıkar, deli olursa, ruhu çıkar, ölü olursa namaz kılmayabilir bir insan. Onun dışında ne çeşit hasta, ne çeşit marazlı olsa bile bir erkek namazı asla terk edemez. Terk ederse cehennemi de Allah ona terk eder diyor kitaplarımız. Namazı bırakamaz. Fakat kadınlar biliyorsunuz böyle.